سلام دوستان گرامی، صبح بخیر. حال شما خوب است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere bir e, haber metni olarak sinema ile ilgili bir haber metnini okumaya çalışacağım. Haber başlığımız Penç sinemager, sinemager İrani ve Akademi Oscar mi peyvendend. Beş İranlı sinemacı Oscar Akademisi'ne katılıyorlar. Evet, haber başlığımız bu. E, haberimizin tarihi bir Temmuz iki bin yirmi, İran takvimine göre e, on bir Tir bin üç yüz doksan dokuz, yani e, bir gün öncesine ait bir haber. Evet, şimdi bu haberimizin e, ayrıntılarını bir görelim. Evet. Akademi Ulum ve Hunerhay Sinema, yani Sinema Bilimleri ve Sanatları Akademisi, yani kısa adıyla Oscar. Az penç sinema, sinemageri İrani, beş İranlı sinemacıdan, tabi bu ezi dendan e, i, ı diye de tercüme edebiliriz. Beş İranlı sinemacıyı, çünkü davet kerde est. Fiilimiz davet kerde est olduğu için sinemacıyı Berayı Uzviyet Derin Akademi. Bu akademiye e, üyelik için, uzviyet üyelik. Şu deri de, yani şu der kısmını da şu şöyle yani yandan göstereyim. Bu akademiye, bu akademide, bakın bu akademide diye söylüyoruz ama bu akademiye diye tercüme etmemiz daha uygun. Bu akademiye üyelik için davet etmiştir. İmsal bu yıl Se kargerdan üç yönetmen, kargerdan yönetmen, yek ahengsaz, ahengsaz besteci, bestekar ve yek tehiyye konende, tehiyye konende de yapımcı. Tehiyye konende zaten hazırlamak demek. Berayı uzviyet derin akademi. Bu akademiye e, üye olmaları için davet şodend, davet edilmişlerdir. İn akademi, bu akademi, ez Settar Oraki, Settar Orakin y, bu ezi i haliyle tercüme edelim. Çünkü davet kerden fiili e, gelecek. Evet. Gerçi burada pezirufte var, kabul etmek. Ama yine de i haliyle tercüme etmek uygundur.
Ahengsaz yani besteci. Ali Abbasi kargerdan. Kargerdani İrani Danimarkai. Yani İran, Danimarka. E, hem İranlı hem Danimarkalı olan yönetmen. Kim bu? Ali Abbasi. Semira Mahmelbaf kargerdan yönetmen. Nergis Abyar, bu da kargerdan yönetmen ve filmname nivis. Filmname nivis de senaryo yazarı, senarist. Ve İlham Şakirifer. Nedir İlham Şakirifer? Tehiye konende, yapımcı ve müdiri bernamerizi. Müdiri bernamerizi de hemen söyleyeyim size. Müdiri bernamerizi program yönetmeni. Bername program demek. Bernamerizi programlama. Haste est. Evet. Kimden bakın ez geldi. Evet. Ez. Haste est. O zaman bu ez'i dendan olarak alabiliriz. Bu akademi e, Settar Oraki, bestekar Settar Oraki, İranlı Danimarkalı yönetmen Ali Abbasi, yönetmen Semira Mahmelbaf, yönetmen ve senarist Nergis Abyar, yapımcı ve programlama sorumlusu İlham Şakiri'den istemiştir. Neyi istemiştir? Ta uzviyeti akademira, akademinin üyeliğini ve peziren, kabul ediler. Yani kabul etmelerini istemiştir. Akademi Oscar, Oscar Akademisi ve Revali, bu reval kelimesi e, seyir, düzen, tertip gibi anlamlara geliyor. Ve revali her sal, yani her yıl olduğu gibi, her yıl düzenlendiği gibi, her yılki gidiş ve seyir üzere. Tabii bu be revali her sal biz olduğu gibi, her yıl olduğu gibi diye tercüme etmemiz yeterli. Ez şahsiyethayi huneri, e, sanat e, çığ şahsiyetleri berayi uzviyet derin akademi. Bu akademiye üye olmaları için davet mikonet, davet ediyor. Ezle kullanıldı.
İn akademi, bu akademi, imsal, bu yıl, ez heşsed u nuzde hunermend ve destenderkari sinema, yani sekiz yüz on dokuz sanatçı ve e, sinema e, sorumlusunu, destenderkar sorumlu anlamında. Aynı zamanda orada görev alan, aktif bir şekilde görev alan e, sanatçı diyebiliriz genel anlamda. Yani sinema işiyle ilgili olan, e, sorumlu olan, aktif görev alan herkes bu destenderkar. Yani işin içinde olma durumundan dolayı herkes bu gruba girer. sekiz yüz on dokuz sanatçı ve e, sinema sorumlusunu, sinema görevlisini berayi peyvesten be in mecmua, bu mecmuaya yani bu topluluğa katılmaları için, peyvesten burada katılmak anlamında. Peyvesten aynı zamanda bağlanmak anlamında geliyor. Davet kerde est. Davet etmiştir. Yani sekiz yüz on dokuz, tabi burada e'yi yine i haliyle tercüme etmek daha uygundur. Davet kerden söz konusu olduğunda fiilimiz ez'i i haliyle tercüme etmemiz daha uygun olur. Bena be guzareş Akademi Oscar. Oscar Akademisi'nin bildirdiğine göre ya da raporuna göre, guzariş rapor anlamına da geliyor. Bildirdiğine göre de diyebiliriz. Amari uzviyeti zenan ve ekalliyethaye kavmi ve nejadiye imsal. Yani bu yılki kadın e, kavmi azınlıklar, kavmi ve e, ırksal e, azınlıkların sayısı, amar burada sayı, istatistik demek esasen, istatistiği yani sayısı efsayiş yafte est, artmıştır. Efsayiş yaften artmak. Ber esası in guzariş, bu e, rapora göre, ber esası e göre, ez kulli a'za, bütün üyelerden çihulu penç derset zenan, yani yüzde kırk beşi kadınlar. Siyuşeş derset, yüzde otuz altısı ekalliyethaye kavmi ve necadi, etnik ve e, ırksal e, azınlıklar. Ve çihili nuh derset ve yüzde kırk dokuz ez şestu heşt kişver muhtelif hesten.
altmış sekiz değişik ya da çeşitli ülkedendirler. Sayısı, üyelerin sayısı. Bütün üyelerden yüzde kırk beşi kadınlardan, yüzde otuz altısı etnik ve kavimsel azınlıklardan, yüzde kırk dokuzu da altmış sekiz değişik ülkeden e, oluşuyor. Evet. Der sali du hezar şanzde iki bin on altı yılında Akademi Oscar, Oscar Akademisi tasmim girift ki, şu kararı verdi. Şumar zenan ve اقلیت‌های قومی ve nejadi der بخش uzviyet akademi du beraber şevet. Evet, du beraber iki kat. Şumar zenan yani kadınların sayısı ve neyin sayısı? Ekalliyet-های kavmi ve nejadi, etnik ve e, kavimsel yani ırksal azınlıkların sayısı derbahşi uzviyeti akademi yani akademiyete üyelik e, bölümünde, üyelik kısmında e, kadınların ve kavmi ve e, etnik e, azınlıkların sayısı du beraber şevet, e, iki katına e, çıkmalıdır diye tasmim girip karar verdi. Akademi Oscar, Oscar Akademisi Pişezin bundan önce Ez Rahşan Beni İtimat isim bu. Rahşan Beni İtimat'tan. Nedir bu Rahşan Beni İtimat? Kargerdan. Yani yönetmen. Asgari Ferhadi. Bu da bilinen bir yönetmen. Kargerdan, Asgar Ferhadi. Gulşifteyi Ferahani. Baziger. Baziger oyuncu yani aktör. Leyla Hatemi. Gulşifte Ferahani. Nazenin Bünyadi. Bunlar da baziger yani oyuncu. Behmeni Kubadi. Kargerdan, yönetmen. Muhammed Rasulov. Filmname nivis yani sinema yazarı, senaryo yazarı, senarist ve kargerdan ve yönetmen. Hayide Safiyari, Bu da tedvinger yani editör. Muhammed Rıza Dilpak, Seda Berdar. Bu da ses mühendisi. Yani ses kayıt ve ilgili e, konulardan sorumlu teknik eleman. Hengame Penahi, tehiye konende, yapımcı. Ve Muhsini Musevi, Cilvehayi Vije, özel efektler. Burada cilve efekt anlamında kullanılmış. Bunlardan dedi. En, en başa bakalım. Ez diye başlamıştı. Hatırlarsanız ez diye bakın burada. Şurada ez diye başladı. Ez Rahşan. Tabi burada fiilimiz davet kerde bu olduğu için bunu i haliyle tercüme edebiliriz. Yani bunlardan davet etti değil de bunları davet etmiş idi. Ne için? Berayı uzviyet, üye olmaları için. Nereye? Derin Nihadi Sinemayı. Bu sinema birimine, organizasyonuna üye olmaları için davet etmiş idi. Evet arkadaşlar, bu haberimiz bu kadardı. Bir sonraki gündem e, okumamızda görüşmek dileğiyle e, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.